Bir gün dersen ki ben öğretmenim, kalemimin mürekkebi alın terimdir. Vedalaşıp gidersen öğretmenim, unutamadığım kalbimdeki en güzel yerindir. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e başöğretmen sıfatının verildiği 24 Kasım gününü her yıl Öğretmenler Günü olarak kutluyoruz. Öğretmenlik mesleğinin değerini bir kez daha hatırladığımız bugün de tüm öğretmenlerimizi saygıyla selamlıyor, Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Başöğretmen Atatürk, öğretmenlik mesleğini dünyanın her yerinde öğretmenler, toplumun en özverili ve en saygıdeğer üyeleridir sözüyle açıklıyor. Gerçekten öğretmenlik, bedeli hiçbir maddi karşılıkla ölçülemeyecek bir saygı, sevgi ve fedakarlık mesleğidir. Yürek işidir, gönül işidir. Özveri gerektirir öğretmenlik. Sınırları okul ve sınıf duvarlarıyla çizilemeyecek, zille başlayıp bitmeyecek kadar ağır bir sorumluluk gerektiren kutsal bir görevdir. Şimdi bu kutsal göreve yıllarını adamış emekli öğretmenlerimiz adına ilk öğrencilerinden biri olmaktan gurur duyduğum çok sevgili öğretmenim Filiz Özgürbüz'ü davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim. Ölüm ile ayrılık tartmışlar, 2 dirhem ağır gelmiş ayrılık. 2 Kasım 1987 tarihinde dünyanın en güzel mesleği olan öğretmenliğe Giresun İmam Hatip Lisesi'nde başladım. Ve bu kutsal görevimi 16 Temmuz 2020 tarihinde Giresun Hamdi Bozdağ Anadolu Lisesi'nde noktaladım. Dile kolay 33 yıl. Her gün sabah erken evden çıkıp gençlerin arasına karışarak onlarla güne başlamak ve sonrasında yüzlerce çocuğun dilekleri zihninde eve dönmek. Eve dönerken çocuklara verilen derslerden duyulan memnuniyetleri yol boyu yüzünde taşımak, gülümsemek ve eve gülümseyerek girmek. 33 yıllık meslek hayatımın en zor görevi belki de bu olsa gerek. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde emekli öğretmen olarak konuşma yapmak. Öğretmenin en büyük tutkusu çocuk sevgisidir. Bu makam önce çocuk sevgisiyle filizlenir. Öğretmenlerin en büyük mutluluğu öğrencilerini hayata atılmış, ülkesine yararlı bir insan olarak görebilmektir.
İşte ben bu anda o duyguları yaşıyorum. Çünkü onlar şimdi öğretmen olarak beni yaşıyorlar. Onlar öğrencilerinin gözünde çağlayan bir pınar gibidir. Bazen kızgın, bazen berrak, bazen serin ama hep sevgi doludur. Ne mutlu bana ki böyle kutsal bir mesleğe yıllarımı verdim. Öğrencilerimin umutları umudum, sevinçleri sevincim oldu. Öğretmen bir mum gibidir denmiştir hep. Aydınlatan ama aydınlattıkça yok olan. Evet, aydınlatmaktır öğretmen olmak ama aydınlattıkça yok olmak değildir. Aydınlattığımız her beyinde çoğalmak, boğduğumuz her karanlıkta bahar toprağı olmaktır. Nasıl yok olduğumuz söylenebilir? Büyüyen her fidanda, açılan her goncada rengimiz, kokumuz vardır çünkü. Sevgili genç meslektaşlarım, öğretmenlik büyük bir özveridir. Ülkesini ve onu oluşturan bireylerini karşılıksız sevmektir. Yüce Atatürk, öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır derken tam da bunu kastetmiştir. Değerli meslektaşlarım, görevimi atamızın öngördüğü hedefler doğrultusunda yaptığıma inanarak devretmenin mutluluğunu yaşıyorum. İnanıyorum ki bu meslekten bir filiz ayrılır, binlerce filiz bayrağı devrederek yoluna devam eder. Öğretmenlik mesleğinde vedalaşmak diye bir kavram yoktur. Yollarımız hiçbir zaman ayrılmayacak, yüreğimde hep öğrencilerim, okulum ve siz değerli arkadaşlarım olacaktır. Değerli meslektaşlarım, sözlerimi sonlandırırken başta ebediyete göç etmiş baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz öğretmenlerimi rahmet, minnet ve şükranla anarken emekli olan meslektaşlarıma, mesleğe yeni atanan genç arkadaşlarıma ve tüm eğitim camiasına sonsuz başarı ve mutluluklar diliyorum. Hepinizi bu duygu ve düşünceler içinde sevgiyle selamlar, saygılar sunarım.
Ben de çok sevgili kimya öğretmenim Filiz Özgürbüz'e ve emekli olmuş tüm öğretmenlerimize saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
Ben öğretmenim, sevdalısı bu yurdun. Dolaşırım sınırlarında yurdumun. En yüksek burçlarına çıkar, bayrak olurum. Şimdi de matematik öğretmenimiz Sayın Serkan Yavuz, müzik öğretmenimiz Ela Akgün İhtiyaroğlu ve 12. sınıf öğrencimiz Ahsen Duygu Kılıç'ın güzel bir gösterisini izleyeceğiz.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Vatan evladına Türklüğü öğretmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için.
Ben öğretmenim. Sevdalısı bu yurdun. Dolaşırım sınırlarında yurdumun. En yüksek burçlarına çıkar, bayrak olurum. Ben öğretmenim. Bir rüzgar olur, eserim Giresun yaylasında. Konya Ovası'nda dolaşır, özgürlük olurum.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür Türk genci.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü vatanımı severim. Çünkü bilirim vatan için ölmesini. Alnımda şeref tacıdır. Tarihim, cumhuriyetim, Türklüğüm. Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü inkar etmiyorum tarihimi. Hor görmüyorum geçmişimi. Atalarım önümde en büyük rehber diyorum. Çünkü ben özenmiyorum. İnsana ve insanlığa saygı duymayan hiçbir fikre. Çünkü ben bel bağlamadım geleneklerime, dinime ters düşen çirkinliklere.
Ben öğretmenim. Göçmen kuşlar gibi dolaşırım yurdumda. Geceyle biter yolculuğum. Aydınlık olur her yan, ışık olurum.
Ben öğretmenim. Baharın sevdalısı. Çocuklarımın gözlerinden akıp içeri can veririm. Hayat olurum.
Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde, yılmaz yürür Türk genci. Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür Türk genci.
Ben öğretmen olmalıyım. Kızıyla, erkeğiyle layık olabilmek için. Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır diyen Ulu Önder Atatürk'e. Ben şairlerin mısralarında dil, genç kızların gergeflerinde nakış nakış gül, aşıkların sazlarında tel, öpülesi bir el olmalıyım. Ben öğretmen olmalıyım.
Ben öğretmenim. Gün olur bir nehrin üzerinde köprü. Bir doktorun neşterinde, bir çiftçinin motor gürültüsünde. Her yerde, her şeyde ben olurum. Ben öğretmenim. Tarih anlatırım. Kocatepe'ye gider ellerim, Çanakkale'ye, Sakarya'ya. Mustafa Kemal olurum. Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde, yılmaz yürür Türk genci. Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür Türk genci.
Ben öğretmenlerimi gördükçe gerçekten öğretmen olmalıyım diyorum.
Programımızın sonunda mesleğine kendini adayan ve özveriyle çalışan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor, ebediyete intikal etmiş öğretmenlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.